Merhaba arkadaşlar, tekrardan Hilal'in Patikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgü tabanla keçe taban nasıl birleştirilir onu anlatacağım. Ee, tabanım Rasim Uyar tabanlık. Ee, üç kat e, tabanlık kullanıyorum arkadaşlar. Dış iç kısmı keçe, e, orta kısmı eva, e, dış kısmı da deriden oluşuyor arkadaşlar. üç katlı taban kullanıyorum. İster renkli ister düz renklerini alabilirsiniz. İster Instagram hesabından Trendyol veya Google üzerinden siparişlerinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi tabanımı tığladım. Deri taban bana bakacak şekilde tuttum. Tabanımı tığladım. Tığımda beş bir nokta beş milim tığ kullandım tabanımı tığlarken arkadaşlar. Ee, şöyle tuttum keçe taban, düz deri taban bana bakacak şekilde tam tepe kısmından üç tane battım. Şimdi bir tane daha batacağım. Burası da dört olacak. bir, iki, üç sağında, üç de solunda, toplamda yedi göze e, dörtlü battım arkadaşlar. Diğer hepsine üçlü battım. Ve şu burunda üç tane göz kalana kadar buraya dört battım, beş battım. Bu üçüne de dört battım arkadaşlar ve daha sonra hepsine üçlü battım. Şimdi bu keçe tabanı e, örgü tabanla birleştirirken bu şekilde tığlıyorum. E, diğer yaptığım babetlerde tığlamam aynı olmuyor arkadaşlar. Onların aralarında bir iki yerde ikili batıyorum. E, burada da üç değil de dört gözle dörtlü batıyorum. Ama topukta yine aynı yedi gözle dörtlü batıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar ipimizi tığımıza takalım, ilmeğimizi. Buraya bir tane daha batalım. Şu ilk başladığımızda gözün tepesine şuraya kaydırmayla birleştirelim. Ve şimdi tabanımız bu şekilde duracak şekilde. Bunu da bu şekilde böyle alıyorum. Şimdi bakın, topukta dört tane göze, e, e, topukta dört yerde dörtlü, e, şuradaki göze dört tane çiftli batmıştım. bir, iki, üç, dört tane bakın. Şimdi bu birincisi, geliyorum. Bu ikincisi, üçüncüsü ve dördüncüsü. Şimdi bu ikincinin, bakın bu ikinci çiftli battığım yer. Buraya değil, buraya. Bakın şu çift battığım gözün ortası buraya değil, buraya değil, buraya tığlamayla batacağım şimdi. Şimdi bakın aynı gözün içerisine tekrardan batacağım. Kaydırma yaptığım gözün içerisine tekrardan batacağım. Burada da çiftli battığıma değil, yanındakine değil, yanındakine. Sol tarafa doğru geçip bunun içerisine sık iğne batıyorum. Şimdi tekrardan bakın bunun iki dalına, burada da tek dal bırakmıştık. Onu alıp birlikte Bu şekilde sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, buradan ikisine batıyorum. Arkadaki de tek dalımız vardı, ona batıyorum. Buradan ikisine batıyorum. Arkadan da tek dalımıza batıyorum. Şu iplerimizi de arada gizleyelim. Evet. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu şu buruna kadar mesela nereye kadar tığlayacağız onu ben size bir söyleyeyim. Ben bunu şu mesafeye kadara bakın iki, dört, altı, sekiz göz kalana kadara bu şekilde tığlayıp geleceğim. sekiz gözden sonra bu ikisini de sayacağım. Ona göre ayarlayacağım. Şimdi şu sekiz göz kalana kadar burayı tığlayıp gelelim. Ee, evet arkadaşlar, şimdi şu tam ortayı buldum ve buradan aşağıya saydım, yirmi beş tane burada var. Bakın burasında tam ortasında şu ikili battığım denk geliyor. yedi tane göze ikili batmıştım. Bu tam ortadaki dördüncü göz arkadaşlar. Buradan da aşağıya doğru saydığımda burada yirmi altı tane gözüm varmış. Şimdi bir tanesini fazla olanı arada e, yok edeceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi fazlalık burada olduğu için buradaki aynı göze batıyorum. Burada da bir sonraki göze batıyorum arkadaşlar. Buradaki sayıyı eşitlemek için şu anda burada yirmi beş yirmi beş e, sık iğne gözüm var. Eğer ki o fazlalık üstte olsaydı ne yapacaktım? Bir sonraki göze batıp burada da bir önceki battığım göze batacaktım. Ee, şimdi fazlalık altta olduğu için buradan aynı göze battım. Buradan da bir sonraki göze battım. Tamam, şimdi bir tane fazlalığımız vardı. Onu da hallettik. Eğer o fazlalık da fazla gelirse onu ara ara arada o gösterdiğim teknikle e, o sayıyı eşitleyin arkadaşlar. Şimdi ben bunu ortaya kadar yine bu şekilde tığlayıp ilerliyorum. Şimdi hızlı gidiyorum arkadaşlar. Çünkü düz bir şey yok yine burasında. Şu ortaya kadar bir gidelim. Yine de ortada bir eşit olup olmadığını tekrar kontrol edelim. Daha sonra yan tarafını da yapalım.
Şimdi şurada bir kontrol edelim bakalım. bir, iki, üç, dört tane göz burada var. bir, iki, üç, evet dört tane göz de altta var arkadaşlar. Şimdi bunu yine karşılıklı tığlayalım. Şimdi yan tarafta da o bir tane orada yedirmiştik. O bir taneyi de yan tarafta yine e, o fazlalığı yedireceğiz arkadaşlar. Şu taban tığlamanızı e, bu şekilde yapınca e, şey oldu. Yani bu şekilde taban tığlamasını yapınca karşılıklı denk düştü. Bir tane fazla geldi. O da sorun değil. Ee, bir öncekinde taban tığlamamın buralarını eksik tığladım. Onda biraz fazla kalmıştı. Ben onu tabi aralarda yedirdim arkadaşlar. Size de daha e, böyle net e, göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar ben bunu yine aşağıya kadar bu şekilde tığlayıp ilerleyeceğim. Şöyle buralar biraz kasıyor ama yaptıktan sonra düzelecek arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi ben burada sayıları bana göre eşitti. Alttaki de üstteki de bakın eşit olmasına rağmen gördünüz mü? Patiğin iki, dört, altı, sekiz tanesi bu tarafta, sekiz tanesi bu tarafta olması gerekirken e, buranın sekizinci tam bunun ortasına denk geldi. E, bazen tabanlarda e, böyle herhalde e, gözlerin açılma şekliyle mi alakalı oluyor anlamıyorum. Böyle problemler de çıkabiliyor. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Ee, bunu bu tarafa. O zaman bizim buradaki o fazla dediğimizi hiç yapmamamız gerekiyormuş. Ee, neyse ben bunu şimdi buradan düzelteceğim. Oraya kadar gitmeyeceğim. Bakın şimdi bunu tam ortayı denklemem için bir sonraki göze batıp bunu da bir önceki göze batacağım. Bu burnu bu şekilde de toparlayabilirsiniz. Ee, hepsini sökmenize gerek yok arkadaşlar. Bakın şimdi orası düzelecek. Şimdi bu burun kısmını bitirmeden bakın arkadaşlar. Şöyle birkaç sıra geçtikten, birkaç ilmek geçtikten sonra burun kısmını e, toparlayın, düzeltin. Şimdi oldu diye düşünüyorum. Bakın. Birkaç tane yapayım, göstereceğim tekrardan. Şimdi ben bunu yine bakın buradan batacağım bir sonrakine, bunun da bir öncekine batacağım. Yine burada da aynı o işlemi, çünkü yakın bir yerde yaptığım için bunu da burada yapmam gerekiyor.
Şimdi bir tane daha batıp burnunu göstereceğim sizlere. Bakın şimdi iki, dört, altı, sekiz. Evet oldu bu defa. iki, dört, altı, sekiz. Gördünüz mü? Tam şimdi böyle oldu. Şimdi ben bunu tığlayacağım. Ee, şuraya kadar olur ya, burada yine fazlalık gelirse arkadaşlar onu yine arada yedireceğiz. Fazla olanı arada yedireceğiz. Ben şimdi biraz bunu tığlayayım. Şöyle aşağıya kadar bir geleyim. Tekrar bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı yaptım buraya kadar. Yine buradan da yapalım. Ee, olur ya fazla gelirse yine arada e, eksilteceğiz e, şeyi, fazla olanı. De sanki eşit gibi gidiyor şu anda, bakalım. Şimdi şu alttaki biraz fazla gibi duruyor ama bir sayalım isterseniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane arkadaşlar arkadaki. Şimdi şu boşluğa kadar gidip o bir taneyi daha yedireceğim arada. Şimdi arkada bir tane fazla gözümüz var bizim. Şimdi buna battım, normal battım. Şimdi burada aynı gözün içerisine batıp burada da bir sonraki göze batıyorum. Bakın. Burada aynı göze batacağım. Arkada bir sonraki göze batacağım. Ve oradaki sayıyı eşitlemek için. Şimdi tekrardan karşılıklı tığlayalım. Şimdi buradan da ilk başladığım yere bir tane daha batacağım arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde oldu. Şimdi ilmeğimi çıkaracağım. Şuradan batıp gözün içerisinden batıp ilmeğimi ön tarafa alacağım. Ee, bu işlemi yaptığınızda patiniz daha güzel oluyor. Bakın şöyle göstereyim. Böyle bıraktığınızda boş göz göz kalacak arkadaşlar. Ama kaydırmayı yaptığınızda o boşluk kapanacak. Şimdi kaydırmayı yapalım. Bakın buradaki gözlerin hepsine tek tek kaydırma batalım.
Evet, ilmeğimizi alıp içerisinden çıkartıyoruz. Ve oradaki boşluğu da bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle olacak. Tercih sizin. İster bu şekilde bırakın, ister bu şekilde kaydırma yapıp üzerini kapatabilirsiniz. Şimdi ben bunu bütün sırayı dolanacağım. Sıra sonuna kadar yapıp geleceğim. Buraya kadar yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şu ilk başladığım gözün içerisine de bir tane daha kaydırma yapıyorum ve ipimi burada kesiyorum. Şimdi bu ipimi yine aynı gözün içerisinden batıp arkaya alacağım. Şu aralardan da gizleyeceğim arkadaşlar. Şimdi buradan da şu tabanın arasından gireceğim. Bu ipimi örgü tabanla keçe tabanın arasına alacağım arkadaşlar. Ve oradaki görüntü kapanacak. Evet, örgü taban birleştirmemiz de bu kadar. Bakın arkadaşlar. Şimdi patiğimiz bittikçe zaten bu şekil alacak. Bir de ayağımıza giydiğimizde daha da düzgün bir hale gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örgü taban e, birleştirmemiz bu kadardı. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız sevinirim. E, bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.